Merhaba arkadaşlar, 1.6 TDI aracımın silecek suyu püskürtmesinin bir tanesi tıkalı gibiydi. Öncelikle motor kaputunu açıyorum. Buradaki iç sacı söktüm. Sacı söktükten sonra aslında buradaki iç korumayı sökmenize de gerek yok. Hemen görmüş olduğunuz bölümde tırnaklar, burayı çektiğiniz zaman buradaki plastik aksam dışa geliyor. Geldikten sonra da burada tırnaklardan kurtarıyorsunuz ve silecek suyu haznesini elinize alıyorsunuz. Silecek suyu haznemi elime aldığım zaman bir tanesini aktif açık, iki tanesini tıkalı olarak görüyorsunuz. İnternette satılıyor bu ürün. Ama ben önce söküp belki tıkanıklığı giderebilirim diye denemek istedim. Şimdi bir temizleyeceğim düzgünce. Tekrardan monte edeceğim. Püskürtmeyi sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptım. Pislik gitti. Şöyle bir cam sille test ettiğim zaman üçü de aktif olarak akıtıyor. Şimdi tekrardan monte edeceğim. Evet, monte etme bölümündeyiz tekrardan. Şuradaki kabloyu çekiyoruz, hortumu. Tırnağı takıyorum. Zaten oturuyor yerine. Sonrasında buradaki kaput boşluğuna, ön kaput boşluğuna oturtup tırnaklarını takıyorum. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde monte edebilirsiniz. Ekstrasında hazneyi sökmenize gerek yok. Ben bilmediğim için söktüm ama sökmenize gerek yokmuş. Görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, videonun son bölümünde arızalı olan diye tahmin ettiğim su püskürtmenin tıkanık olduğunu fark etmiş oldum. Temizledikten sonra tekrar yerine taktım. Şimdi test edelim bakalım birlikte. Gördüğümüz gibi evet, yine biraz az püskürtüyor ama bir tanesi tıkanıktı. Yine fena değil diğerine nazaran. Total olarak 3 tanesi de fışkırtıyor. Sol taraftaki sadece fışkırtıyordu. Şu an diğer ortadakini ve sağ köşedekini aktif olarak çalıştırmış oldum. Yani kısacası çalışmıyor olarak belirtmiş olduğum arızayı ortadan kaldırmış oldum. Herkese iyi günler.